Yaptığımız iş zaten kalay işi. Havalar da çok sıcak zaten. Çalışıyoruz bu sıcakta. Çok sıcak olduğu için de bir şey de diyemiyoruz. Zaten onun gibi hava da çok sıcak oldu muydu kimseye de bir şey diyemiyoruz. Sıcakta kendi kendimizi idare ediyoruz. 150-200 derece hava zaten. Zorlanıyoruz. Zorlanmayan diye bir şey yok. Dışarı zaten 40 derece ise burada zaten 150-200 derece oluyor zaten. Onun için biz de çalışıyoruz. Sıcağa mücadele ediyoruz. Ya sürekli su içiyoruz zaten. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Ona göre önlem alıyoruz zaten kendimizi. Yani her adam da gerek de bunu yapamaz. Bu sıcaklığı da kimse çekemez. Zaten sıcak olduğuna da kimse kimse katlanamaz görselerde. Yoruluyor zaten. Ocağın sıcaklığına da zaten ne yapar? Çok yoruluyoruz. Hava zaten bu aylar zaten sıcak olur.